Herkese selamlar. Tekrardan bir diğer video ile sizlerle beraberim. 30 Ekim 2024 tarihinde bu videoyu çekiyorum. Bugün de gayet güzel bir yükseliş vardı. Özellikle bütün hisselere yansıyan bir yükseliş vardı. Buradan acaba geri döndük mü diye düşünebiliriz. Lakin faiz indirimleri kesinleşmeden şu an geri döndük demek biraz zor. Ama 2025 yılında illaki faiz indirimleri gelecek ve bu borsada devam edecektir. İzlemediyseniz 8 gün önce attığım videodan başlayarak izleyebilirsiniz. Faiz indirimleriyle beraber neler olabileceğinden bahsettim kısacası. Bugün de haftalık görünümüne bakarsak Borsa İstanbul'da iki tane yeşil mum var ve yükselişe devam ediyor. Acaba tarihi zirvelerini geçecek mi ilerleyen zamanlarda? Bu aslında faiz indirimleriyle beraber netleşecek bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Yani faiz indirimleri geldiği zaman hazırlıklı olmak lazım. Sonuçta bu piyasa sürekli düşecek diye bir şey yok. Şu anda zirvede olan şeylerden çıkıp daha düşük olan varlıklara dönmekte fayda var diye ben şahsen düşünüyorum. O yüzden de bu videoyu çekiyorum. Örnekleme olması açısından tamamen araştırma size kalmış durumda. Bazı hisse senetlerinden bahsedeceğim. Örneğin Alfa Solar Enerji'den bahsedersek burada gayet büyük bir düşüş var. Tepe seviyesinden mesela baktığımız zaman %70'lere varan bir düşüş var. Şu anda da haftalıkta dönmüş görünüyor. Tabi ilerleyen zamanlarda bu buralarda gitgeller yaşayabilir. Ama haftalık bazlı olarak baktığımızda mesela 50 lira seviyelerinden bir alım olabilir. Ondan sonraki seviye eğer maliyet arttırıcı yönde alım yapmaya devam etmek istersek 57,5 lira ya da alt kademelerde 41 lira ve 36 liralar. Tabii bunların marjı mesela buradan biri aldıysa %30'luk bir marj koyuyorum. Ne olur ne olmaz belli olmaz yani. Sonuçta tepe seviyesinden %70 düştüyse buradan %30 da düşebilir. Emin olamayız. Ama bu illaki bir gün eski zirvelerine geçecektir uzun vadede düşündüğümüz zaman. Özellikle 2025 yılı itibariyle faiz indirimleri vesaire gelirse hızlı hareket eden bir hissede olduğundan dolayı bu da kendi zirvesine geçecektir ki son açıklanan bilançosunda zarardan kâra geçtiğini dilerseniz araştırabilirsiniz. Bu da gayet güzel bir şey. Sonra diğer bir hissemize geçersek Alfa Solar Enerji'yi anlatırsak Astor Enerji'yi de anlatmamız lazım. Sonuçta enerji sektöründe transformatör, trafo üreten bir şirket ve yenilenebilir enerji sektöründe olmazsa olmazlardan bir tanesi ki açıklanan bilançoları vesaire gayet pozitif durumda. Faiz indirimleriyle beraber daha da güzel olacaktır. Tepe seviyesinden de baktığımız zaman mesela %55 oranlarında düşmüş. Şu anda ise %48'e kadar toparlamış görünüyor. Bu konudan mesela bir alım yapılabilir. Ondan sonrasındaki seviye eğer geri çekilme olursa %15'lik bir pay mesela düşünüp 67 lira 68 lira civarında ve sonrasında tekrardan dediğim gibi %30'luk bir pay gibi oran belirleyebiliriz. O zaman da 56 liralara tekabül etmiş oluyor. Tekrardan mesela buradan alım yaptığımızı varsayarsak tepe seviyesini geçerse burada %100'lük mesela bir marj bırakmış oluyor. Gayet güzel bir oran. Yani bir sene içerisinde paranızı iki katına çıkarmış gibi düşünebilirsiniz. Tabii bunun faiz indirimleriyle korele hareket etmesini ben bekliyorum. Faiz indirimleri gelmeden şu an biraz daha zor. Çünkü şu an garanti olarak para piyasası fonuna vesaire yatırdığımız zaman yıllık bazda %54'lere 55'lere civarında, daha bazen %60'ları da zorlayan kısımlar olabiliyor. O yüzden maliyetlenirken çok acele etmemek lazım. Gene bir düşüş vesaire gelebilir. Onu söylemek istiyorum. Sonrasında bir diğer teknoloji firmamız Mia Teknoloji. Mesela ben buraya bugün böyle bir not düştüm kendime. 230.000 TL'lik 40.90'dan aldıysam 30 Ekim'de bakalım ilerleyen aşamalarda ne olacak. Çok da hızlı bir hareket eden şirket olduğundan dolayı kademeleri mesela biraz daha dolu olabileceğini söyleyebilirim. Mesela şuralara da atabiliriz. Eğer alım yapmaya devam edersek. Bu da tepe seviyesinden mesela şu anda %50 civarında düşmüş. En alt kısmında da %56 civarında düşmüş. Yani genel olarak hisse senetlerinde aslında hızlı hareket edenlerde özellikle %50, 60, 70 civarlarında düşüşler var. Sonuç olarak 2 senede de yükselen bir piyasa aslında. Faiz indirimleri çok düşük olduğu zaman da yani 11 kat 12 kat yükselmiş hisseler %50 %60 düşmesi gayet normal bence. Aynı şekilde faiz indirimleri geldiği zaman bunlar da çok güzel hareket edebileceğini ben düşünüyorum. Yani buradan alım yaptıysak tepe seviyesine gittiği zaman gene bir %100 getirisi olmuş oluyor. Bu garanti mi? Garanti değil. Ama faizden daha çok 2025 yılında kazanacağını ben düşünüyorum ki benim indikatörümde mesela baktığım zaman şu an dönüş yaşayacağını söylüyor. Haftalık bazda özellikle bakıyorum ki uzun vade olsun. Bir diğer hissemize geçersek eğer Bir tane gyo şirketi koymak istedim ben. Çünkü faiz indirimleriyle beraber gyo şirketi yükselişe geçecektir. Sahip olduğu evlerdir, işte konutlardır vesaire faiz indirimleriyle beraber bir talep göreceğinden dolayı aslında artış göstermiş oluyor. Bu da kendi bilançosuna ve hissenin hareket etmesini sağlıyor. Tabii bu yeni bir borsaya açılan firma olduğundan dolayı günlük bakmakta fayda var. Şu an zaten gyo şirketleri aslında çok düşüş göstermemiş olduğunu söyleyebiliriz. Hani tepe seviyesine baktığımız zaman %15 civarında düşmüş mesela. En alt kısımda da %30 civarında düşmüş gösteriyor. Buralarda şu an gitgeller yaşıyor ama faiz indirimleriyle beraber hızlı hareket edebileceğini düşünüyorum. Tabii önceki gösterdiğim 3 hisseye göre bu o kadar yükseliş sağlamayacak. En azından 2025 yılında mesela diyelim ki 5 hisselik bir portföy oluşturduk. Bu şirketi de koyduk içerisine, portföyü biraz daha korumuş olacak. Diğer 3 hisse biraz daha hızlı hareket ettiğinden dolayı bu biraz daha yavaş hareket ederek en azından onu korumuş olacaktır. Çünkü zaten halka arzdan beri çok da fazla hareket etmedi. Halka arz fiyatından itibariyle. Yani gitgeller yaşayarak aslında toplamak için gayet de güzel bir zaman dilimi oluşturduğunu burada görebiliyoruz. Tabii bazısı için toplamak faydalıyken bazısı için de bu gitgeller yaşadığı zaman da para kaybetmiş gibi düşünebiliriz. Yani enflasyon vesaire artıyor. Ama bunu sonuçta yatırımcı olarak bilmediğimizden dolayı bu gibi durumlarda toplamakta fayda var diye ben şahsen düşünüyorum. Diğer bir hissemize geçersek özellikle kendi lot sayısı daha az olduğundan dolayı aynı şekilde gyo firmalarıyla beraber hareket edebileceğini düşünüyorum ben. Özellikle faiz indirimleri geldiği zaman konutta bir alım ya da konut sektöründe biraz daha nefes geleceğinden dolayı bu şirkette güzel kazanç sağlayacaktır diye düşünüyorum ben. Bunu tepe seviyesinden mesela baktığımız zaman %50 civarında düştüğünü söyleyebiliriz. Bunun mesela kademelerine geldiğimiz zaman buradan bir kademe atılabilir. Sonrasında şuradan tekrardan bir kademe atılabilir. Şu an tabii günlükten bakıyorum ben. Diyelim ki buradan bir kademe aldık diyelim. Şuralarda belki bir gitgeller yaşayabilir. Yani baktığımız zaman %10'luk bir düşüş. Öbüründe bakarsak %22'lik bir düşüş. Şuraya da bir kademe atabiliriz açıkçası. Mantıklı olabilir diye düşünüyorum şahsen ben. Diyelim ki buradan aldık. Eski seviyesine geldi. %65'lik bir kazanç var. Bu da ilk 3 hisseye göre daha az düşüş yaşayabilecek ya da yükselişlerde de aynı şekilde daha az yükseliş yaşayabilecek bir hisse. Yani yine portföyü bir nebze olsun korumuş ve az önce gösterdiğim GYO şirketine göre de daha hızlı hareket eden bir hisse olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bunun lot sayısı da az olduğundan dolayı hareketleri bazen hızlı olabiliyor. Şurada da mesela görebiliyoruz. Hani Aralık ayından itibaren neredeyse 4 ayda %170'lik bir oran getirmiş. Gayet güzel bir oran. İlerleyen aşamalarda da bu güzel kazançlar sağlayabileceğini ben düşünüyorum. Tabii ki bunun araştırması vesaire bu videoyu izleyen insanlara kalmış. Ben kesinlikle yatırım tavsiyesi vesaire vermiyorum ama böyle bir video çekmek istedim. Sorularınız vesaire varsa sorabilirsiniz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.